Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Bu tarz sorularda paragrafların konu ve anlam bakımından bir bütün oluşturması gerektiğini unutmamak gerekir. Ayrıca bir paragrafın ilk cümlesi kendinden önceki cümlelerle hiçbir bağlayıcı unsur taşımamalıdır. Paragrafımızı okuyalım. otuz sekiz yaşında okumaktan gözlerini kaybeden Cemil Meriç yetmişli yıllara kadar inzivaya çekilmiştir. yetmişli yıllarda edebiyat sahasına inen Cemil Meriç bu ülke ile edebi ve fikri dehasını ortaya koymuştur. Bana öyle geliyor ki hayat denen mülakata bu kitabı yazmak için geldim dediği bu ülkede yazar Doğu-Batı sorununu ele almıştır. Ona göre Batı'nın Haçlı seferlerinden beri Doğu'ya saldırılarının amacı kılıçla kazanılamayan zaferi yalanla kazanmak. Yıkacakları kutsalların yerine sahtelerini yerleştirmek için kullandıkları araçlar ise ideolojilerdir. Bu fikirler yazarın diğer eserlerinde de görülür. Birinci cümlemiz otuz sekiz yaşında okumaktan gözlerini kaybeden Cemil Meriç yetmişli yıllara kadar inzivaya çekilmiştir. Evet, bağımsız bir cümledir. İkinci cümlemize baktığımızda yetmişli yıllarda edebiyat sahasına inen Cemil Meriç bu ülke ile edebi ve fikri dehasını ortaya koymuştur. Bu cümlede birinci cümleden ayrı, bağımsız bir cümle özelliği taşımaktadır. Birinci cümleyle herhangi bir bağlayıcı unsur taşımamaktadır. Üçüncü cümlede bana öyle geliyor ki hayat denen mülakata bu kitabı yazmak için geldim dediği bu ülkede yazar ifadesiyle kastedilen bir önceki cümlede geçen Cemil Meriç'tir. Dördüncü cümlede ona göre dediği yine Cemil Meriç'tir ve ikinci cümleyle bağlantılıdır. Yıkacakları kutsalların yerine sahtelerini yerleştirmek için dediğinde yıkacakları kimin yıkacağı? Batı'nın yıkacağıdır. Dolayısıyla beşinci cümlede dördüncü cümleye bağlıdır. Bu fikirler de üçüncü, dördüncü ve beşinci cümlede bahsedilen fikirlerdir. Dolayısıyla ikinci paragrafımız ikinci cümleden başlamalıdır.